Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili değerli dostlar, herkese hayırlı günler, hayırlı işler, hayırlı cumalar. Bugün ayın kaçı? Usta? otuzu mu yok?
Ayın otuzu olması lazım.
otuzu mu? Bugün otuz sıfır dokuz iki bin on altı günlerden cuma ve bir Türkiye'de kupon demo araç daha Prins sıvılaştırılmış likit sistem montajı yapıldı. Aracımız Mercedes E yüz seksen sevgili değerli dostlar, iki bin on dört model bir altı C G yüz elli beş beygir turbolu direkt enjeksiyon motor. Bu aracımızla beraber Türkiye'de yapmış olduğumuz üçüncü Mercedes C G I sıvı sistem ve totalde karışık araçlarda farklı modelde yüz kırk birinci Direkt Liquimax yani Prins sıvı likit sistem montajı uyguladık sevgili değerli dostlarım. Aracımızı biliyorsunuz Türkiye'nin birçok farklı şehirlerinden montajlar uyguluyoruz. Bu aracımızı da Hatay Antakya'ya uğurlayacağız. Montajı tamamlandı. Bütün kontroller, her şey tamam. Ve siz değerli dostlarımıza her zamanki gibi bir performans demo testi ve sistem tanıtım demosuna başladık sevgili değerli dostlar. Ben Yusuf Koparan, İzmir'de ve değerli ekip arkadaşlarımla her zamanki gibi evet, kaliteli güzel işçiliğimizle her zamanki gibi güzel bir montajı uyguladık. Artık Mercedes'te de kendimizi daha çok geliştirdiğimize inanıyoruz. Çünkü üç adet bir C G I motor Ege bölgesinde şu ana kadar yapan bir bayi yok sevgili değerli dostlar. Ve yüz kırk bir tane direkt Liquimax Prins montajı, Ford Kuga'sı, Volvo'su, Mercedes'i, Insignia'sı, Seat'ı, Hyundai, Kia'sı biliyorsunuz ee, ve Ford Kuga'sı olmak üzere birçok arabalara montaj uyguladık değerli dostlar. Tabii ki yüz kırk bir araç az bir rakam değil Türkiye'de yapmış olduğumuz. Gayet başarılı işlere imza atmaya devam ediyoruz. Evet, görmüş olduğumuz gibi aracımızın düğmesi gayet şık ve şekil bir şekilde. Orada Prins yazısı yanıyor ve araç hakikaten performanstan hiçbir şekilde taviz vermiyor sevgili değerli dostlarım. Gayet başarılı bir sistem. Biliyorsunuz likit sistemin en önemli özelliği aracımızın kendi benzin enjektörlerini kullanarak L P G'yi sıvı halde motorun içine, evet, direkt püskürtme sistemi. Aman yarabbim.
Değerli dostlar, en önemli faktörlerden biri de aracın hiçbir şekilde performansını etkilemeden yüksek tasarruf sağlaması, L P G'yi sıvı olarak püskürtmesi ve özellikle kullanmış olduğumuz özel Mercedes lisanslı yazılımla, E Q ile aracın kendi benzin E Q'süne parametre ile birebir eşit çalışması sevgili değerli dostlar. Aracımız iki bin on dört E yüz seksen full bir araç, sunrooflu, gırtlak dolu paket bir aracımız. Evet, şu an performanslarımızı yapıyoruz aracımızla ilgili. Evet, tabii ki bu Mercedes'in vites seçeneği de çok güzel, biliyorsunuz, direksiyondan vites, otomatik vitesi. Gayet şık ve güzel bir araç. Yol tutuşu performansı hakikaten müthiş aracın sevgili dostlar. Yaklaşık yüzde kırk beş ve yüzde elli arası bir tasarruf, e, elde ettiğimiz bir sistem biliyorsunuz. Şu an için Türkiye'de bu araca Prinsip'ten başka bir likit sistem markasının lisanslı kiti, dokuz yüz on beş sertifikalı kiti yok biliyorsunuz. Bu da Prins'te var. E, tabii ki müşterilerimizin alternatifsiz bu markayı tercih etmek zorunda kalıyoruz. Tabii ki rakamlar, lisanslar yüksek. sekiz bin küsür lira gibi bir rakamı var sistemin. İnşallah yıl sonunda da Ocak ayı gibi sevgili Ömer Atiker, Atiker A Ş'nin sahibi Konya'da bu sistemlere çalışmalara başlattılar. Birçok farklı modellerde bir araç üretimi için sıvı sistem çalışmaları devam ediyor. İnşallah yakın zamanda da çıkacak haberini bekliyoruz. Bunun içinde Mercedes C G de var sevgili değerli dostlar. Sıvı sistemde Atiker'de birçok araba var. T S I motor da var. C G'ler de var. Evet, Insignia olacak. Ford grubu olacak. EcoBoost grubu. Tabii ki bunlardan haberleri bekliyoruz. Evet, düğmemiz de gayet şık ve güzel bir şekilde görmüş olduğunuz gibi renkleri de hazırlanmış, özel programda geliyor. Prins yazısı sabit bir şekilde yanıyor. Aracımızın L P G'de gittiğini gösteriyor. Sevgili değerli dostlar. Evet, her zaman özellikle İzmir'de yokuş ve rampalarda, yüksek yerlerde aracımızı performansını deniyoruz ki gayet şık ve güzel bir netice elde edebilmemiz açısından ve siz değerli dostlarımıza daha iyi, net, güzel bir demo testi yapabilmemiz adına. Araç benzinden hiçbir performans kaybı yok. Şu an net bir şekilde hissediyoruz sevgili dostlar. Evet, aracımızı da Allah nasip ederse Cuma namazından sonra Antakya'ya göndereceğiz sevgili değerli dostlar. Performansımızı, demomuzu bitirdikten sonra.
Usta nasıl araba? İyi değil mi? Herhangi bir sıkıntı yok.
Güzel abi, sıkıntı yok.
Evet, şu an için güzel her şey. Evet.
Sadece trafik sıkışması.
Evet, evet. En son rampayı bitirdikten sonra şey testinden sonra da bir de bir sistemimizin depo dolum yerlerinden tut şeylerinde de bir çekimini yapalım. Evet, biliyorsunuz Mercedes'te Prins'in birçok bazı sıfır iki sistemlerinde L P G dolum noktası benzin kapağının yanına özel geliyor sevgili değerli dostlar. Tabii ki buradaki de özel gelmesi de müşterilerimize de gayet net hoşuna gidiyor. Çünkü özel aparat sayesinde, evet, görmüş olduğunuz bu aparat sayesinde L P G dolum noktasını da buraya takarak benzin depo kapağının yanına aracımızı L P G'yi aldıktan sonra çıkartıyoruz ve tekrar saklama yerine koyuyoruz sevgili değerli dostlarım. Allah'a bin şükür bu aracımızı da sağ salim L P G'mize geçirdikten sonra artık önümüzdeki diğer araçlara bakacağız sevgili dostlar. Önümüzdeki araç E iki yüz elli olacak inşallah. O da bir C G I motor. İnşallah kitimiz yakın zamanda geldi, gelmek üzere. Onunla da Türkiye'nin ilk
Sağ boş usta.
Türkiye'nin ilk Mercedes E iki yüz elli C G motoruna bizim imzamız atmayı düşünüyoruz boşta. Evet, ben Yusuf Koparan İzmir'de ve değerli ekip arkadaşlarımla Sabri Usta ile beraber biliyorsunuz birçok araçlara beraber ustamla montajlarını ve performanslarını yapıyoruz. Sevgili dostlar, inşallah sıradaki araç E iki yüz elli olacak. E iki yüz elli de çok kupon bir araç. Türkiye'de sayısı ender bulunan. Evet, şu an için daha L P G dönüşümü yapılmamış bir araç. Evet ustacığım. Aç bakalım, kapatalım. Şöyle bir yapayım. Evet. Evet dostlarım. Görmüş olduğumuz gibi <clears throat> aracımız, evet, Mercedes E yüz seksen sevgili değerli dostlarım. Gayet güzel bir montajı uyguladık. Evet, tankımız burada. Görmüş olduğumuz gibi hiçbir şekilde sıkıntısız bir şekilde buraya oturuyor. Ve tabii ki <clears throat> özel Prins'in içerisinde bulunan pompasıyla gazımızı ön tarafa başlıyor. Evet, şu an pompa çalışıyor. İnce bir ses var, duyuyorsunuz. Bu ses tabii aracın içerisinde kesinlikle duyulmuyor. Özel simit tankı burada. Evet, L P G dolum noktası benzin depo kapağının yanında görmüş olduğunuz gibi. Burada da bir parçamız var. Bunu buraya takarak Sevgili değerli dostlarım, burayı uyguladıktan sonra buradan L P G'yi doldurduktan sonra çekiyoruz. Ve burayı kapattıktan sonra dolum noktasında da işimiz bitiyor. Değerli dostlarım. Evet, burası da tamam. Evet. Aracımız görmüş olduğumuz gibi, evet, Prins'in lisanslı kiti burada directliqoumax. Evet, araba görmüş olduğumuz gibi bir altı C G I motor, turbo beslemeli sevgili değerli dostlarım. Her şey gayet güzel bir şekilde yapıldı. Beyin ve elektronik tesisat görmüş olduğumuz gibi bunun içerisinde ve araca hiçbir şekilde delme kesme işlemi yok. Hiçbir bölümünde de hiçbir işlem yok. Evet, burada da görüyorsunuz. Özellikle evet, yüksek basınç pompası sevgili değerli dostlarım, burada Mercedes'in kendi buradan L P G'yi sıvı halde veriyor görmüş olduğunuz gibi. Gayet güzel bir şekilde tamamlandı. Düğmemizi de size göstereyim. Evet değerli dostlarım, aracımız yirmi bir bin kilometrede Mercedes, evet, C G'yi. Düğmemiz de gayet şık bir şekilde burada altta görmüş olduğumuz gibi. Evet, burada da gayet güzel bir şekilde Prins lambası yanıyor. Evet, şu an için tamam. Usta, şurada ben de ufak bir şey yapayım. Beni de çek. Evet sevgili değerli dostlar, aracımız iki bin on dört Mercedes bir altı C G I E yüz seksen Prins Direct Liquimax sistemi de montajı başarıyla tamamlandı. Mercedes ailemize, Türkiye'ye ve Antakya'ya hayırlı uğurlu olsun diyorum. Durmak yok, yola devam. Aslında burada bitirmezsek çok hoş olur.